Bu film için ilk öncelikle?
Mutluyuz. <laughs>
<laughs>
Ee, İbrahim bizim şirketimizin bir parçası. Her yıl beraber reklam çekiyoruz, film yapıyoruz. Yine çok güzel bir filmle karşınızdayız. Umarım seyirci de beğenir. Biz çok mutluyuz gerçekten.
Patron burada, patron şeyi de soralım efendim. Hemen siz nasıl değerlendireceksiniz? Neler söylemek istersiniz bu film için?
Yani e, açıkçası hem İbrahim'i hem Yasemin'i çok sevdiğim için bu film için ekstra heyecanlıyım. İlk duyduğumda zaten çok mutlu oldum. Bu süper bir fikir ve süper bir ikili dedim. Çok heyecanlıyım. Az buçuk bir şeyler biliyorum. Ufak tefek birkaç şey de izlemiştim tanıtım yapılırken. E, ama tamamı için çok heyecanlıyım. Yani e, onların macerası bitmez bence. E, çok yakışmışlar birbirlerine. Onu yakalamak çok zor. Dolayısıyla inşallah izleyici de çok beğenir. Çok heyecanlıyım yani.
Size özel bir film yapılacak mı? Hemen eşiniz de buradan hemen soralım. <laughs>
Ben senaryosunu çok zaman önce yazdığım bir film var Burcu için ama zamanı henüz değil. İnşallah zamanı gelince yapacağız.
Bir sürpriz olacak diyorsunuz yani.
Yok, hazır sürpriz değil yani, zaten var.
Peki.
Ama zamanı.
Peki efendim, hayırlı olsun diyelim film için de.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Hoş geldiniz hepiniz.